Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları değerlendireceğiz ve özellikle yarın bizleri neler bekliyor biraz bunlara dair konuşacağız. İlk olarak şöyle Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin tarafında son 24 saatte fiyatta %2.33'lük bir geri çekilme görüyoruz. Özellikle dün gece saatlerine yakın bir geri çekilme başladı. Şöyle görebileceğiniz üzere 76.500'lere, sonrasında da gece kapanış sonrasında 74.600 seviyelerine kadar bir geri çekilme gördük. Sabah saatlerine doğruysa Bitcoin'in fiyatı yeniden toparlamaya başladı ve şu anda da 77.700 seviyelerinden ortalama işlem görüyor. Bitcoin tarafında sadece fiyat bazlı değil, hacim bazlı da bir geri çekilme görüyoruz. %23.73 seviyelerinde. Genel markette de %33'lük bir hacim kaybı söz konusu. Onun dışında korku açgözlülük endeksine baktığımızda 35 puan, yani aşırı korku seviyelerinde olduğumuzu görebiliyoruz. Şu anda baktığımızda elbette Donald Trump'ın tarifeleri vesaire piyasaları olumsuz etkiledi ama kripto adına burada çok büyük bir sıkıntı gözükmüyor şu an için. Yani elbette bir resesyon ihtimali ABD tarafında yaşanıyor olması piyasalar adına olumsuz bir durum ama kripto biraz daha merkeziyetsiz olarak bakacak olursak bu olaylardan aslında en kolay sıyrılması gereken, sıyrılabilecek potansiyele sahip mekan, yer. Bu nedenle de elbette şu anda korku açgözlülük endeksinde de aşırı korku düzeylerindeyiz ama ben bunun bu seviyeler kadar korkutucu olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Onun dışında genel markete baktığımızda Ethereum tarafında %5.79 seviyelerinde düşüş var. Bitcoin'in düşüşüne biraz daha fazla tepki vermiş gibi gözüküyor. XRP tarafında %2.18 yine en azından biraz daha güçlü kalabilmiş. Bitcoin'deki düşüşü yansıtmış diyelim. Onun dışında BNB'de 0.30'luk bir kayıp var. Solana %1.13, TRX %2. Onun dışında Dogecoin ve Cardano 1.82, 1.40 seviyelerinde, yani biraz daha güçlü durabilen coinler olduğunu da yine görebiliyoruz. Şimdi özellikle yarın bizleri neler bekliyor? Biraz bunlara dair konuşalım isterseniz. ABD tarafında enflasyon verileri açıklanacak arkadaşlar. Yarın 10 Nisan Perşembe günü itibariyle Amerika tarafında çekirdek tüketici fiyat endeksi, tüketici fiyat endeksi yıllık ve aylık bazlı olmak üzere 3 tane önemli verimiz var. Bunların yanı sıra yine işsizlik haklarından yararlanma başvuruları da açıklanacak. Burada enflasyon verisi piyasalar adına fazlasıyla önemli çünkü Amerika'nın önümüzdeki ay bir faiz indirimine gidip gitmeyeceğine dair yorumlar yapmamıza katkıda bulunacak. Şimdi burada beklenti çekirdek tüketici fiyat endeksi için 0.3 seviyelerinde. Bu beklentinin altında 0.2 seviyelerinde açıklanırsa piyasa bunu olumlu bir şekilde fiyatlar. Yıllık bazda baktığımızda %2.6'lık bir beklenti var.
Bunun da %2,5, %2,4 seviyelerinde açıklanması yine piyasalar adına pozitif diyebileceğimiz bir durumu yaşatır. Aynı şekilde tüketici fiyat endeksi Mart ayı için beklenti 0,1 seviyelerindeyken 0 seviyesinde açıklanması veya yine beklenti dahilinde açıklanması yine piyasalar adına nötr diyebileceğimiz bir durum olur. Ama beklentinin altında 0 açıklanırsa yine piyasalar adına pozitif bir fiyatlama görebiliriz. Özellikle ABD tarafında borsada da çok keskin düşüşler yaşandığı için buradaki gelecek olan enflasyon verisinin bir saat sonra işte saat 15.30'da açıklanıyor. 16.30'da ABD piyasaları açıklandığı senaryoda burada biraz daha yükselişi tetikleyebilir ve bu kriptoya da yine pozitif bir şekilde yansıyabilir. Özellikle burada enflasyon verilerini yarın yakından takip etmemiz gerekecek. Biliyorsunuz Amerika tarafında işte az önce bahsetmiş olduğumuz gibi Trump'ın tarifeleri, gümrük vergileri sadece ABD'yi değil küresel çapta aslında bir etki oluşturdu. Ve bu etkinin biraz daha enflasyon en azından seviyesini azaltabilmek için Fed belki önümüzdeki ay, belki sonrakinde Haziran ayındaki toplantıda bir faiz indirimine gidecek. Mayıs ayında şu anda kesin değil ama Haziran ayında kesin diyebileceğimiz seviyelerde bir ihtimalle Fed faiz indirimine gidecek ve bu piyasalar adına yine pozitif diyebileceğimiz bir unsur. Donald Trump burada gümrük vergilerinden biraz daha en azından indirime gidebilirse veya ülkelerle anlaşır ve karşılıklı olarak buna son verirse piyasalar yine bunu da pozitif fiyatlayacaktır. Şu anda tam olarak aslında Trump'ın ağzına bakıyor diyebiliriz piyasalar. Küresel çapta bir kriz oluşturdu. Madem ben batıyorum, madem ben de enflasyon yükseliyor, sizin de ekonominizi alt üst ederim şeklinde bir tavra bürünmüş durumda. Bakalım ilerleyen günlerde yine göreceğiz. Fakat özellikle yarın bizim için fazlasıyla değerli olacak. Bunun tekrardan altını çizmiş olalım ve grafiklerimize geçelim. Grafiklere baktığımızda şu anda Bitcoin yeniden önemli bir seviye olan 78.400 bölgesine yaklaşmış durumda. Burada 78.400 bölgesi değerli. Eğer bu seviyenin üzerinde yeniden bir günlük kapanış yapabilirsek en azından bir sonraki önemli hedefimiz 81.600 bölgeleri olacaktır. Aksi takdirde buradaki baskılı ilerleyiş devam edebilir. Buradaki dirençten dönerse buradaki satış baskısı biraz daha artabilir. Bu nedenle özellikle bu seviyelerin aşılması önemli. Aşamadığı senaryoda, bu seviyelerin altında kaldığı senaryoda artık güçlü destek diyebileceğimiz 73.800-73.750 bölgesi bulunacak. Burada bir düşen trend içerisindeyiz. Düşen trendin kırılımı için bizlere gereken 85.500-86.000 seviyeleri üzerinde günlük kapanışlar yapmak. Bunu sağladığımız takdirde artık Bitcoin tarafında bir konfirmasyon alabileceğiz. Bitcoin tarafında düşen trend kırıldı ve artık ivme biraz daha pozitife dönebilir. Bu şekilde yorumlarda bulunabilmemizi sağlayacak. Umarız yakın zamanda bu seviyelerin üzerinde günlük kapanışlar yaparız diyelim.
Ethereum'dan devam edelim. Ethereum tarafında da yine dün düşüş biraz keskin yaşandı diyebiliriz. Baktığımızda kapanışını da kötü seviyelerde yaptı. 1528 desteği kaybedildi ve burada düşüş ortalama 1374 1390 düzeltiyorum seviyelerine kadar devam etti. Bugün itibariyle 1486 dolar seviyesine kadar yükselmiş olduğunu görüyoruz. Burada Ethereum için 1528 ve biraz yukarısında 1750 dolarlı seviyeler değerli. Bu seviyelerin de yukarısında 2100 dolar seviyesi var. 2100 dolar seviyesini özellikle açtığımız senaryoda artık burada düşen trend bölgesi hedef nokta olacaktır. Ve burada 2250, 2300 bölgeler üzerindeki kapanışlar Ethereum'un yeniden ivmesinin pozitife dönmesini bence sağlayacaktır. Onun dışında destek olarak baktığımızda 1367, 1260'lı bölgelerde yine güçlü destek diyebileceğimiz noktalar. Özellikle RSI tarafına baktığımızda Ethereum tarafında 24.49'lara kadar düşmüşüz. Elbette çok düşük noktalara ulaştığını görebiliyoruz günlerdir, hatta belki haftalardır. Sanırım ilk kez bu seviyelere gelmiş. Mesela geçen sene Ağustos aylarında işte 23'lere kadar düşmüş. Ardından tekrar toparlamış ve zaten 4000 dolarlı seviyelere ondan sonra ulaşmıştı. Yeniden bu seviyelere yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Bakalım ilerleyen günlerde bu seviyelerden kurtulabilecek mi Ethereum'da yine birlikte göreceğiz. Ethereum biliyorsunuz bu döngüde çok güçlü bir performans sergileyemedi. Pek çok altcoin'de işte 3x, 4x, 5x hatta yeni zirve noktalarını tazeleyen coin'ler gördük. Ama Ethereum bir türlü o üzerindeki ölü toprağını atamadı. Bir türlü o yeni zirve noktasına ulaşamadı ve bu aslında piyasada Ethereum'un çok daha zayıflamasına yol açtı da diyebiliriz. XRP bile burada davasını sona erdirdikten sonra tabii ki çok güçlü noktalara ulaştı. 3.40 dolar seviyesine kadar seneler sonra bir yükseliş yaptı ama Ethereum bir türlü yeni zirve noktasına ulaşamadı ve bu da elbette yatırımcılar bazında Ethereum'un değerlendirilmesini biraz daha olumsuz hale getirdi. Onun dışında genel markette XRP'ye de bir bakalım. XRP tarafında 1.82 dolar seviyelerinden işlem gördüğümüzü görüyoruz. Burada 1.78 bölgesi özellikle bizim için değerli. 1.78 bölgesi üzerinde günlük kapanışlar yapıldığı senaryoda bir sonraki hedef artık 1.96'lı bölgeler. 1.96 bölgesini aşabilirsek burada bir sonraki direnç diyebileceğimiz nokta 2.27 dolarlı seviyeler. 2.27 dolar bölgesinin de üzerinde artık düşen trend bölgesi, hatta kesişim noktası olarak bu seviyeyi de artık baz alabiliriz. 2.27'nin üzerinde düşen trend kırılımından bahsedebiliriz ve buradaki düşen trend kırılımı bizim için kıymetli çünkü XRP'deki de yine bu düşen trendin kırılması ivmenin daha pozitife dönmesi anlamına gelecek. Günlük bazda RSI'ye baktığımızda henüz 34 puan seviyelerinde, yani tam olarak dip nokta diyemeyiz. Bu kadar keskin bir düşüş yaşanmasına rağmen RSI bazlı dip nokta bulunmadı. Bu bizi birazcık korkutuyor. 4 saatliğe baktığımızda 4 saatlikte 18 seviyelerine kadar düştükten sonra bir tepki yükselişi gelmiş. Bu kadar keskin düşüşten sonra Ufak da olsa bir yükseliş gelmiş ama bu yükseliş RSI'yi çok fazla yükseltmiş. Yani fiyatta %16'lık bir yükseliş ama RSI bazlı baktığımızda 18 puanlardan 48'lere kadar yükselmiş. Bu yine burada bir belirsizlik var. Yani RSI bazlı baktığımızda düşerken yavaş yavaş düşüyor ama yükselirken çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Fiyat biraz daha düşüşe meyilli olabilir. Biraz daha temkinli olmakta fayda var. Tam olarak o dipte bulunmadığı için günlük bazda konuşuyorum. Biraz bizi korkutuyor. Belki burada gelebilecek işte pozitif bir haber, pozitif bir açıklama, belki Trump'ın tarifeleriyle ilgili veya işte Fed'in faiz indirimlerine dair bazı yorumlar gelirse en azından piyasanın biraz daha kalkmasına sebep olabilir ve burada RSI'yi de artık göz önünde bulundurmayabiliriz. Ama onun dışında grafiğe baktığımızda bir düşen trend yapısı var. İşte önemli destek noktasını kaybetti. Çok daha aşağılara doğru keskin iğneler atmaya başladı. RSI bazlı henüz dibi bulmamışız. Bunlar aslında grafik bazlı konuşuyorum. Bizi korkutan şeyler ama temel analizde işte iyi bir haber gelir, iyi bir açıklama yapılır, işte enflasyon verileri güzel gelir. O zaman ivme yeniden yukarı dönebilir. Tam olarak kesin konuşamıyoruz şu anda, piyasa çok belirsiz olduğu için ama genel tabloda şu anda durumlar bu şekilde. Onun dışında bir de Solana'ya bakalım. Solana tarafındaki son durumları da değerlendirelim. Solana'da 98 dolarlı seviyeler bizim için kritik demiştik. 98-100 dolar aralığı. Burada bu seviyelere çok fazla gelmedi. Bu seviyelere çok fazla yaklaşmadı. Şu an biraz daha aynı fiyat aralığından devam ettiğini görüyoruz. 117 bölgesi önemli. 117 seviyeleri üzerinde bir kapanış yapılması durumunda bir sonraki direnç diyebileceğimiz 137 ve 160 dolarlı seviyeler var Solana için. Destek olaraksa 98 dedik. Eğer 98 dolar bölgesinin altında bir kapanış gelirse de 79-80 dolar bölgesine dikkat etmekte fayda olacaktır. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.